Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın çok güzel, yeni aşk dolu karelerini siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.